Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir ligin videosuyla, videosuyla daha karşınızdayım. Şöyle arkadaşlar, hemen bir puan tablosuna girmek istiyorum. Bugün yine her zamanki gibi beş maçımızı atacağız arkadaşlar. Beşiktaş otuz iki puanla lider. Arkasından Fenerbahçe geliyor otuz, otuz bir puanla ve arkasından da biz geliyoruz. Şöyle gösterdim zaten. Bugünkü beş maçımız arkadaşlar. bir Konyaspor, iki Göz, Göztepe arkadaşlar, üç Samsunspor, pardon Kocaelispor, dört Fenerbahçe ve videomuzun son maçında Karagümrük'le yapıp videomuzu sonlandıracağız. Şöyle arkadaşlar, kadroyu komple değiştirdim. Bura stoperleri falan değiştirmedim ama ön hattı değiştirdim. Arkadaşlar biraz daha oynatmadığımız oyunculara ağırlık vermek isterim. Leroy Sané adam şey, şey zaten Rashica'yı zaten oynatıyoruz da o, o ayrı zaten. Muçi, Jhon Duran ve Paolo Onuachu'yu aldık. Bakalım bunlar ne yapacak? Ve yedeklerde bazı değişiklikler yaptım. Bir Emre Mor'u aldım. Onda olmadı. Leroy Sané'nin yerine falan değiştireceğiz. Ve şimdi efsane maçımızı başlıyoruz.
Ve
Konyaspor deplasmanındayız. Enis Bardi, Enis Bardi, Umut Nayir, Pedrinho, Enis Bardi, Bardi, şöyle Umut Nayir aldık şimdi Ederson Moraes. Ederson, Sebastian Szymański ile gidiyoruz şimdi. Bugünkü amacımız arkadaşlar o oynadığımız her maç kazanabilmek. Sebastian Szymański, Sebastian Szymański out. Yine söylemek istemem Enes Muçi. Muçi. Muçi vurdu, Allah'ım kaleci. Pedrinho da çalımları olmadı. Enes Muçi. Muçi şöyle kaçırıyoruz. Onuachu. Onuachu prese vurduk, Allah'ım gol. Paolo Onuachu. Atıyor golünü Paolo Onuachu. Biraz kaleci de biraz tutamadı gibi geldi ama. Yo hak dedik ama kaleci de kıpırdamış arkadaşlar. Neyse atıyoruz golümüzü ve Konyaspor deplasmanında bir sıfır öne geçiyoruz. Sane. Leroy Sané gitmesi lazım. Tomolar lazım ona. Tomo, Tomolar da. Açtık ortamızı. Rashica ama ortamız etkili olamıyor. Rashica pasını verdi. Ernest Muçi. Allah'ım direkt. Direkten döndü ve gol. Leroy Sané. Leroy Sané atıyor golünü. Samsunspor'umuzu ve iki sıfır öne geçiren golünü atıyor Leroy Sané. Abi burada Muçi bu arada sol ayakmış. Galiba ben de yeni öğrendim. Ve top da çok güzel önümüzde kaldı ve iki sıfır. Rashica'yla neler yapıyoruz Rashica'yla. Allah'ım Onuachu da kaçtı, mükemmel.
Rashica'da büyük ihtimalle sombrero var. Duran, Jhon Duran indirdi. Leroy Sané atıyor golünü. Leroy Sané, Jhon Duran asistiyle ve üç sıfır oluyor. Ve arkadaşlar üç sıfır kazanıyoruz. Şimdi ve arkadaşlar Trabzonspor iki sıfır kaybetmiş. Galatasaray dört iki yenmiş. Beşiktaş bir bir kalmış. Çok güzel. Ve ikinci olduk. Galatasaray otuz beş puanla lider. Biz otuz dört puanla ikinciyiz. Beşiktaş otuz üç puanla üçüncü. Fenerbahçe puan kaybetmiş. otuz, otuz bir puanla geçtik arkadaşlar şimdi. Geldik Göztepe maçına. Hemen Göztepe maçına geçiyoruz. Jhon Duran onuachu'yla başlıyoruz maçımıza.
Bu sefer
Bu maçımızda kaçırıp, kaçırıp diyorum. Bu maçımızda kazanıp konuşamadım. Arkadaşlar. Serimizi devam ettirmek istiyoruz. Hedefimize. Onuachu, Jhon Duran kaçıyor. Jhon Duran. Jhon Duran. Atıyor golünü Jhon Duran. Leroy Sané'nin asistiyle mükemmel bir organizasyon. Jhon Duran'ın çalımı da çok iyiydi. Son vuruş da çok güzeldi. Efkan. Janderson, Janderson kapatmamız lazım. Juan, Juan ama ne yapıyorsun Ederson? Davinson Sanchez'den falan top geri geldi, yoksa bize gelmeyecek diye düşünüyorum. Jhon Duran. Tor topu. Jhon Duran. Verdik Muçi'ye. Muçi. Girecek. Giremiyor. Sanchez. Muçi. Mirosi Allah'ım. Az, az kalsın gol yiyorduk arkadaşlar. D- direkt dibinden out. Olsun arkadaşlar. Janderson. Joan. Joan. Şu anda bıraktı ama yine az farkla out. Arkadaşlar bir sıfır Jhon Duran'ın golünü kazanıyoruz. Bir maç oynayın. Daha şeyini aldık. Rozetini aldık. Bir maç oynamışız bu zamana kadar. Ve Fenerbahçe ile Galatasaray derbisi olmuş, sıfır sıfır kalmışlar. Bu çok güzel, büyük ihtimal lideriz. Beşiktaş yenmiş, Göztepe Antalyaspor yenmiş ve arkadaşlar lideriz. Hakkımız olan yerdeyiz arkadaşlar. Ve daha, daha ikinci maçtan arkadaşlar daha şey aldık. Liderliği aldık. Ve önümüzde üç maç kaldı arkadaşlar. üç maçta üst üste yenersek çok güzel olacak. Sonra Emre Mor'u ilk on bire başlıyorum. Ve arkadaşlar şimdi Kocaeli Spor deplasmanındayız ve bize bir rövaşata gol atıp karşılık vermeliyiz.
ve
Onuachu gidiyor. Onuachu vurdu. Allah'ım gol. Onuachu. Paul Onuachu atıyor golünü. Bakın. Yağmurlu de deplasmanda atıyor golünü. Paul Onuachu. Bakın arkadaşlar, tık. Burada bir rakibini geçti. Sağ ayağıyla mükemmel bir vuruş yaptı. Son vuruş. Köşeyi bitirdi. Paul Onuachu. John Duran basıyoruz hemen. Dakika on, bir sıfır öndeyiz. Onuachu. John Duran'a verdi. John Duran çok hızlı bir forvet. John Duran yükselmiş yoktu inşallah ama John Duran kaleci. Corner. Şimdi Sebastian Szymanski altı bastık. İçeride Paul Onuachu diye bir forvetimiz var. Attık şimdi. Onuachu geldi. Onuachu vurduk mu adam Onuachu? Şöyle Sebastian Szymanski. Szymanski Emre Mor'a verdi. Emre Mor ama Emre Mor gidiyor. Bıraktı pasını Mert Müldür. John Duran. John Duran vurdu. Allah'ım gol. John Duran atıyor golünü. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl yağmur yağıyor. Burada hata Emre Mor'la başlattık arkadaşlar. Adamı geçtik. Mert Müldür'e verdik. Mert Müldür'den de John Duran'a verdik. John Duran pres at, presini attı ve golünü atıyor. iki sıfır oluyor. Bruno Petkovic. Muçi. Muçi'yle gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz. Gördük şimdi. Rashica'yı. Rashica. Rashica. Açtık şimdi onu aç ama. Alex Alexander. Kaleci. Şimdi Mert Müldür. Hadi be. Kocaelispor deplasmanında ilk golümüzü yiyoruz. Şöyle hemen geçelim. Ve Galatasaray bir de Kayserispor'a kaybetmiş arkadaşlar. Ve Galatasaray otuz altıncı sıra, sıraya kadar düştü puanla. Dördüncüye düştü. Beşiktaş arkamızda. O biraz sıkıntı ve Fenerbahçe maçına geldik. Ve maç başlıyor şimdi.
Şöyle
Fenerbahçe ilk kendi evimizde, Fenerbahçe'nin kendi evinde oynamıştık arkadaşlar. Şimdi şeyde oynuyoruz. Kendi evimizde oynuyoruz. Şimdi hemen bu arada Onuachu'yla çektiğim şut çok güzeldi ama gitmedi. John Duran, John Duran. Rashica. Skriniar, Yiğit Efe Demir, Yiğit Efe Demir. Fred, Fred. Şöyle Rashica, Skriniar. Nelson Semedo, Marco Asensio, Asensio. Asensio.
Semedo. Nelson Semedo. Çağlar tut topu ama olmuyor. Top oynayan alanı tutamıyoruz. Taç. Marco Asensio, Asensio. Asensio. Asensio, Sanchez, Talisca. Olmuyor. Alabilirim, alamadı. Fred indir topu. John Duran. Oğuz Aydın'a bir ver kaç. Oğuz Aydın'a ver kaç yaptı. Allah'ım Oğuz Aydın. Fenerbahçe derbide bir sıfır öne, öne geçiyor Fenerbahçe. Şöyle Leroy Sané. Bıraktı şimdi Leroy Sané. Leroy Sané vurdu, gol! Leroy Sané! Fenerbahçe karşısında bizi beraberliği sağlayan gol atıyor Leroy Sané. Burada pas mı atayım diye düşündüm arkadaşlar. Önüm boştu. Vurdum ve golümüzü atıyoruz. bir bir yapıyoruz. Hadi. Buradan çevirmeliyiz. Oğuz Aydın. John Duran. Abi ikiyi nasıl yiyoruz ya? Burada kapatmak isterim arkadaşlar. Ama gittim ters yöne gittim. John Duran tekte vurdu. Gol attı ama dakika daha kaç? yirmi yedi. Daha atarız. Talisca'yı alacağım. Sonra John Duran yerine Osimhen alacağım. Normalde değiştirmeyecektim artık.
Tehlikeye gitti.
Çünkü kaybediyoruz. Victor Osimhen oyuna girdi. Raysa'dan. Onuachu, Onuachu. Osimhen! Gol! Osimhen! Victor Osimhen atıyor golünü. Bizi iki iki yapıyor. Bugün bu maçta Galatasaray, Galatasaraylılar arkadaşlar harbiden damga vurdu. Leroy Sané olsun, Osimhen olsun direkten girdi. Önce öyle Oğuz Aydın yerine Kerem Aktürkoğlu'nu soktular. Mustafa Eskellaç. Yapma abi, yapmayın. Yapmayın, etmeyin diyoruz ama olmuyor. Fred. Talisca'yı keşke almasaydım. Maçı daha iyi pres yapıyordu derken hayır abi. Nasıl yiyoruz? Oyuna yeni giren Kerem Aktürkoğlu'ndan gol yiyoruz. Buradan maçı kazanmamız bile zor. Bari beraberliği kurtaralım. Fenerbahçe üç iki kaybediyoruz. Beşiktaş dört iki yenmiş ve Beşiktaş iki puanla lider. İkinci olduk. Ama sıkıntı yok. Karagümrük maçına geçiyoruz şimdi ve Karagümrük deplasmanda maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Keşke o Fenerbahçe maçını kaybetmeseydik ama olsun derken burada da gol yiyoruz. Kaybetmiş olacağız ama ben ne gerek var yani. Nesmuçi vurdu Allah'ım. Kaleci kurtaramadı. Sert top olduğu için tutamadı arkadaşlar ama direğe çeldi, direkten de Gol olmadı. Yapmak istiyoruz. Mustafa Eskihellaç. Orta açacağız en kötü. Onuachu. Onuachu. Paul Onuachu. Mükemmel bir gol. Süper gol. Paul Onuachu. Kaleci direği tekmeliyor. Ama kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Paul Onuachu. Mükemmel bir röveşata golü. Bugün Kocaelispor maçı söylemiştim arkadaşlar. Dedim bize bir röveşata golü atıp karşılık vermemiz lazım demiştim. Gerçekten mükemmel bir gol. Arkadaşlar Onuachu'nun mükemmel golüne rağmen Beşiktaş da yenmiş. Puan farkı dört oldu arkadaşlar. İki maç önce ne güzeldi. Ama şimdi çok kötü oldu. Şöyle müsabaka bilgisi istiyoruz. Bizim bize Szymański hala şey asist kralı. Umut Bozok on dokuz golle gol kralı. Bizler arkadaşlar gol kralı çıkmaz. Şöyle çıkmaz. Çünkü biz bazı oyuncular değiştirdiğimiz için yani full bir kadromuz yok. Mesela bu şeyde Onuachu'yla Sane, Sane falan oynattık yani. Şöyle müsabaka bilgisi diyelim. En çok gol bize Sane'yle şey girebilirmiş mi? Girememiş. Çok o kadar gol atmamışlar. Arkadaşlar. Olsun ama. Bu videodaki challenge'ımıza başaramadık. Bir maç bir mağlubiyet aldık arkadaşlar ama olsun. Videoyu, videomu izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.